Akıl sağlığı mı yoksa ruh sağlığı mı demek daha doğru? Neden demiş. Çok güzel bir soru. Ee, ben bana kalsa akıl sağlığını tercih ederim. Çünkü akıl zihnimizin işleyişinin her e, noktasını temsil eden e, bir kavram veya zihin sağlığı denebilir. E, o da yani mental health, zihin, zihin sağlığı. Evet. E, akıl sağlığı e, ruh sağlığına tercih edilebilir. Zihin sağlığı da akıl sağlığına tercih edilebilir. Belki her ikisine de tercih edilebilecek bir kelime. Ee, akıl hastalığı deyince e, direkt psikozlar anlaşılıyor. Yani şizofreni, psikoz, e, paranoid bozukluk gibi insanın muhakemesinin tümden bozulduğu hastalıklar anlaşılıyor. Tabii bu yönüyle akıl sağlığı dediğimizde sadece e, ağır psikiyatrik hastalıklar kastediliyor gibi anlaşılabilir. Oradan bir yanlış anlaşılma potansiyeli var. E, diğer taraftan ruh sağlığı dediğimizde de ruhun varlığı bile tartışmalı. Yani e, özellikle inançlı, dindar, hani Müslüman insanların e, ruh konusunda daha hassas davrandıklarını görüyorum. Ama kaldı ki Kur'an-ı Kerim bile e, o konuda çok soru işaretleri bırakarak e, bir yanıt veriyor ruh sorusuna. E, bizzat peygambere gelen bir vahiyde hani sana ruhtan soruyorlar, de, de ki o Rabbimin bir emridir ve o, onun hakkında size çok az şey bildirilmiştir diyor. Yaklaşık olarak hatırladığım kadarıyla ayet böyle söylüyor e, ruhla ilgili. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bile ruh kavramının ne kadar muğlak olduğunu ve insan bilgisinin bu konuda ne kadar sınırlı olabileceğini açıklıkla ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla e, varlığı yokluğu konusunda e, Kur'an'ın bile net bir yorum yapmadığı, üstelik bilginin muğlak olacağına vurgu yaptığı bir kavramı bir mesleğin adı yapmak çok saçma. Yani ben bu anlamda ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak geçiyor Türkçe'de psikiyatri. Ee, işte maalesef yabancılar da öyle adlandırmış. Yani ruh doktorluğu, psikiyatri, iatros doktor demek çünkü tıp, doktor vesaire. Yani psikiyatri ruh doktorluğu e, anlamına gelen bir kelime. Psikiyatr ruh doktoru yani. Biraz üstüne ist eklenince yani ruh doktorcusu gibi oluyor aslında psikiyatrist deyince. Amerikan kullanımı böyle. Bazen Türkçe'ye de oluyor yani. Adam manav demek meyve satan adam demek, meyve sebze manavcı diyoruz mesela. Öyle yanlış kullanımlar var. Bakkal işte, bakkalcı diyenler de çıkıyor sanki bakkal satıyor gibi. Psikiyatrist kelimesi de aslında kurgu olarak yanlış. Amerikanca'da diyelim, Amerikan İngilizcesinde veya Amerikalıların kullandığı e, dilde psikiyatrist kelimesi çok kullanılıyor ve bu aslında ruh doktorcusu demek, ruh doktoru bile demek değil. Dolayısıyla e, Ruh kelimesi zaten yanlış. O diğer yanlışlara da işaret ettim İngilizce kullanımda. E, ruh sağlığı kelimesini doğru bulmuyorum ben. Hani akıl sağlığı kelimesi daha doğru. Daha da güzeli, yani hem aklın çalışmasını hem de belki insanlar duyguları, daha ince, soyut yaşantıları ifade etmek için ruh kavramını kullanıyorlar. Bunları da içeren bir biçimde, yani aklı ve ruhu bir bütün olarak ele alan şekilde zihin sağlığı demek daha doğru. Yani psikiyatriste gerçekte keşke İngilizce'de, Türkçe'de de zihin sağlığı uzmanı denseydi. Yani mental health specialist olsaydı mesela İngilizcesi, zihin sağlığı uzmanı veya evet Türkçe'ye de zihin sağlığı hekimi, zihin sağlığı uzmanı denseydi çok daha iyi olurdu. Günlük karşılık olarak önereceğim başka bir şey de var, ifade de var. Bu da aynı kulak, burun, boğaz uzmanlığı gibi e, duygu, düşünce, davranış uzmanlığı. Aslında psikiyatrist insanların bozulmuş duygu, düşünce ve davranışlarıyla ilgileniyor. Hani beynin bir beyin uzmanlığıdır aslında psikiyatri. Beynin e, böyle felç gibi, e, işte tansiyon vesaire gibi nedenlerle bozulan ana aksamıyla diyelim, daha daha büyük aksamıyla, daha gross, daha ne diyelim mekanik sonuçlar doğuran aksamıyla ilgilenen branş nöroloji. Yani felç oluyor, insan kolunu oynatamıyor, nöroloji tedavi etmeye çalışıyor. Veya işte beyinde bir balon oluyor, o balonla beyin cerrahi ilgileniyor, onu oradan kaldırmaya çalışıyor vesaire. Veya kanama oluyor, beyin cerrahı açıyor, kanama alanını temizlemeye çalışıyor. Daha nispeten mekanik sonuçları olan durumlarla e, nöroloji ve beyin cerrahisi daha fazla ilgileniyor. E, nöroloji biraz daha dijital alanlara giriyor. Yani işte e, Miastenia gravis falan gibi hastalıklarda e, daha ince e, kimyasal yolaklar üzerinden çalışan veya Parkinson gibi tedaviler uyguluyor. Ama onlar da daha çok hareket bozuklukları veya bizzat elektronik e, yalıtım bozuklukları vesaire gibi alanlar oluyor. Veya işte epilepside olduğu gibi vücudun ciddi sarsılmaları veya donup kalmaları veya bir biçimde devre dışı kalması gibi beynin absans nöbetleri denilen şeylerle ilgileniyor nöroloji. Psikiyatri neyle ilgileniyor? Psikiyatrinin de organı beyin ve duygu, düşünce ve davranışlardaki bozulmayla ilgileniyor. Tüm bunlarla ilgilenirken ruh gibi soyut ve ne olduğu bellisiz bir kavramla uğraşmak yerine beyin gibi somut ve bu tüm sonuçlar üzerinde etkili olan bir organla uğraşıyor ve sonuç alıyor. Bu anlamda psikiyatri tıp tarihinin en somut sonuçlara ulaşan branşlarından biridir. Aksi yöndeki ön yargılara rağmen. Genellikle psikiyatrinin işte soyut olduğu, Hastaların neresine nasıl müdahale edeceğini bilemeyeceği gibi eski ve arkaik düşünceler vardır. Bunların gerçekle bilgisi yok. Psikiyatrist kendisine müracaat eden hastaların yüzde seksen, yüzde doksanında çok iyi tedavi neticeleri alabilen bir hekimdir. Bu anlamda bu bilgiyi de vermek isterim. Akıl sağlığı mı yoksa ruh sağlığı mı demek daha doğru? Neden sorusunu açıkladığımı zannediyorum önemli oranda. E, akıl sağlığını tercih ederim. E, ruh sağlığı demek bence hatalı. E, bunun da ötesinde zihin sağlığı demek hepsinden daha anlamlı. Veya kulak burun boğaz uzmanlığı gibi duygu düşünce davranış uzmanlığı denilse keşke psikiyatri mesleğine diyorum. E, ve bir espriyle de bitirmek isterim. Ruh sağlığı uzmanı e, deniyor bize. Hani dünyada hiç şöyle bir uzmanlık alanı var mı? Yani bir kişi yirmi otuz senedir o alanda çalışıyor ve uzmanı olduğu nesneyle hiç karşılaşmamış. Ben e, tekrar sorayım. Dünyada ruhla karşılaşmış, konuşmuş, fark etmiş herhangi bir psikiyatri uzmanı var mıdır? Ben doğrusu bugüne kadar ruhla hiç karşılaşmadım. Ama bana ruh sağlığı uzmanı diyorlar.